Ve yani Kore'nin bu devlet politikasıyla alakalı bir konu. Yani bizde bir şey iyi olduğu zaman evet sağ olsun bürokratlarımızı seviyoruz ama daha şey seviyesinde, bilgi verme ve teorik seviyede. Kore'de ben şey görüyorum mesela. Biz aynı fuarlarda görüyoruz. Mesela Dubai fuarı gibi, işte Latam gibi o tür fuarlarda en iyi yerleri Koreliler alıyor ve devlet o pavilyonlar için uğraşıyor. Kore ürünlerinin Kore dizilerinde iyi yerleştirmeleri yapıyor ve şöyle bir şey oldu artık. Yani ne yazık ki cilt bakımı Kore'dir gibi bir nokta oldu.
Evet, bu oturdu bence.
Bu oturdu.
Bence bunu oturtturdular.
Türkiye'de de hatta Türkiye'de aslında bizim iyi cilt bakım markalarımız var.
Çok başarılılar.
Başarılı olanlar var. Onlar da ya Kore onlar da burada başarılılar ama mesela Türkiye pazarında da Kore ürünlerinin bir açıkçası o exclusive getiren zincirler ben biliyorum. Bu biraz şey devlet politikasıyla alakalı bir şey, önemsemesiyle alakalı bir şey. Türkiye ihracat kültürünü bence öğrenecek daha hani ona vakti var.
Evet, evet.
Çünkü Kore ve Çin kalkınma modellerini 80'li yıllardan sonra tamamen ihracata Amerika'ya işte gelişmiş ülkelere ihracat yaparak, export yaparak kazanmışlar. Güney Kore'nin gelişmişlik düzeyiyle Türkiye'ninki aslında Türkiye herhalde İkinci Dünya Savaşı'nın sonrasında onlardan önde. Sonra hatta Amerika'daki şeylerde filan tezleri filan yapılır. Türkiye Kore arasındaki gap niye açıldı? İşte orada çeşitli teoriler sunuyor. İşte onlar teknolojiyi buldu, bazı konulara yatırım yaptı, ihracat ekonomisini çözdü gibi gibi şeyler yapıyor. Ve oradan öğrenilecek şeyler var. Çok da açıkçası zaten artık bize de çıkmadığı için herkes Kore ve Japonya'da gittiği için
Kore, evet, Japonya.
oradan da görüyoruz zaten. Öndeler.